Merhaba sevgili arkadaşlarım. Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Umarım kusura bakmazsınız, sizi epey bir süre beklettim. Ancak iyi olmaya çalışıyordum <laughs> sizlere iyi bir şekilde hitap edebilmek için. Bugünkü açılımımızın konusunu haftanın başında olması lazım, emin değilim. Twitter'dan duyurmuştum. Çok istemiştiniz. Kendimin daha iyi versiyonu nasıl olabilirim? Şu an içinde bulunduğum duruma karşı. Ne yapmalıyım? Nelerin farkına varmalıyımdı konumuz. Birinci deste arkadaşlar böyle bir deniz kabuğu. İkinci deste böyle bir taş. Hep deniz kenarından topladığım vakti zamanla. Üçüncü destemizde böyle yeşil bir taş olacak. 1, 2, 3. İstediğinizi izleyebilirsiniz. Birden fazla desteğe çekilebilirsiniz. Hepsini izleyebilirsiniz. Almanız gereken belki mesajlar vardır. Seçim yapamıyorsanız da bence bir süre <laughs> bekleyin. Sonradan izleyin derim. Şimdi birinci desteğiyle başlıyorum. Merhaba, birinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi öncelikle sizin genel durumunuz şu an ne diye baktığımda aranızda özellikle yengeç, balık, akrep, hatta en çok balık <laughs> etkili olanlar ve yine hava gruplarından ikizler, terazi, kova etkili olanlar olabilir. Bunlar haritanızda yoğun bir şekilde olmak zorunda değil. Herhangi bir konumunuz bunu gösteriyor olabilir. Aklınızda bulunsun. Burçlar burada çok önemli değil ama söylemek istedim. Şimdi sizin şu an içinde bulunduğunuz duruma baktığımda birçoğunuzun geçmişi özlediğini söyleyebilirim. Geçmişte yaşadığınız bazı şeyleri istiyorsunuz ama bir yandan da hayatınıza yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Böyle değişik bir ikilem varmış gibi geliyor. Çünkü niye? Çünkü şimdi şu andan diye kartları açtım, hemen yorumlamaya başladım. Hiç genel bir şekilde bakmadan biraz sıcağı sıcağına olsun istedim. Çünkü çok uzun zamandır video çekmiyorum. Heyecan yaptım. Şimdi burada bir yüzleş kartı geldi. Yaban domuzuyla birlikte. Sanki diyor ki karar ver. Yeniyi mi istiyorsun, eskiyi mi istiyorsun? Bir kararsızlık varmış gibime geliyor. Keza burada çekim yasası ve kendini koru geldi. Şu an kendinizle ilgili o fark etmeniz gereken, çözmeniz gereken durum ne diye çekmiştim çünkü buradaki kartları. Özellikle çekim yasası kendini karıştırırken böyle atmıştı bu arada. Onu hatırlıyorum. Karıştırırken hangi kartın kendine attığını. Diyor ki sen daha duyarlı ve enerjilerin daha farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor. Belki birçoğunuz geçmişteki bir ilişkisini özlüyor. Onun hasretini böyle nasıl desem burnunda tutuyor belki. Onu çok istiyor. Ama diyor ki şu an sen değiştin. Enerjin belki yükseldi. Kendini değiştirdin. Frekansını belki arttırdın. Ve şu an zevk aldığın şeyler farklı. Belki eskiden sen Satranç oynamaktan hoşlanıyordun. Bu aralar herkes Queen's Gambit izliyor ya. Hemen satrancı sokuşturayım. Belki eskiden ondan hoşlanıyordun. Ama şimdi belki neyden hoşlanıyorsun? Daha belki dijital mecralardan. Dijital olarak yapabileceğin şeylerden hoşlanıyorsun. Belki artık senin ilgini işte <laughs> Photoshop, Illustrator filan çekiyor. Gibi gibi. Zevk aldığın ilişki ve faaliyetler değişiyor ve bunlara bence direnme demek istiyor birçoğunuza. Bununla yüzleş diyor. Eğer hani böyle <laughs> yengeç burcu olduğum için biliyorum. Çerinizi çöpünüzü bile anısı olan eğer atmaya böyle çekiniyorsanız belki buna artık bir karşı koymanız gerekiyormuş gibi gözüküyor. Çünkü diyor ki kendini koru. Etrafını şifa ışığından bir kozanın kuşattığını düşünerek kendini sert veya korkuya dayalı enerjilerden koru. Zırhın üstüne, burada kalkanın üstüne de yansıyan bir canavarımsı minnak bir şey var. Kendini koru diyor. Aslında burada ne istediğiyle yüzleşmesi gereken kişiler olduğunu zannediyorum. Tam olarak ne istiyorsun? Kendinle yüzleş, kendini ve koru. Çünkü sen artık yepyeni bir insansın diyor. Belki özellikle birkaçınız böyle son 6 ayda olan olayların etkisinden çıkamamış olabilir. Ya da Haziran ayından bu yana diyebilirim, 6. aydan bu yana olan olayların eğer etkisinden çıkamayanlar varsa artık böyle sanki yeni bir sayfa açmaları gerekiyor. Burada şunu mu kastediyorsun derseniz, eğer bir kısmınız böyle ex partneri düşünerek belki dinlediyseniz, ondan tamamen vazgeçip yeniye mi yöneleyim? O değil. Yani bir eski ilişkini bile istiyorsan artık o eskiyi yenileyerek nasıl yoluna devam edersin? Aslında bunu düşün meselesi tam olarak. Bu arada bu da benim <laughs> alemin aldığı bana öğretmenler günü hediyem. Hiç böyle peluş pandam olmamıştı. Yani bu şekilde bir pandam olmamıştı. Canım annem de buralarda bunu bulup alabilmiş. Ben de dedim ki ilk videoda şans getirsin. <laughs> Umarım seversiniz yani. Benim için manevi olarak anlamı çok büyük olduğu için 24 Kasım hediyem. <laughs> Neyse, buraya geri dönelim. Dediğim gibi sanki bir kısmınız da <laughs> özellikle bazı böyle nasıl desem birilerinden, özellikle yine geçmişteki birilerinden haber almaya çalışıyormuş gibi böyle alttan alta, stalkerlıkla böyle <laughs> olmaması gereken şekillerde haber almaya çalışıyormuş gibi ve biraz bunun da önüne geçip artık kendinizi korumaya almanız gerektiğinden bahsediyor. Yani kendinize zarar veriyor olabilirsiniz bu izlediğiniz tutumla birlikte. Ya burada aslında benim gördüğüm sanki eskiyle yeninin bir çatışması var. Yüksek ihtimalle hisleriniz, duygularınız çok yoğun, çok yüksek sezgileriniz. Yani bir adeta kupa kraliçesi gibisiniz ve bence sevgiye aslında gayet açık insanlarsınız, güzel sevebilen insanlarsınız.
Ama bazı şeyler bence hayata karşı biraz şuradaki gibi kalkan kaldırmanızı da gerektirmiş olabilir. Burada bir ikiye bölünmüşlük alıyorum. Söylediklerimin var ya, şu söylediklerimin size yarısı uyacak, yarısı uymayacak. Öyle hissettim birden. Yani sanki şey diyeceksiniz, bir yere kadar uydu, o bir yerden sonra uymadı diyeceksiniz. Bazıları şey diyor ya, harfi harfine uydu filan. Burada o çok olmayacakmış gibi. Çünkü burada böyle yeni ile eski arasında sıkışan birileri varmış gibime geliyor. Peki size ne öneriyor yani? Bereket geldi burada. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Ya sizin yeni olarak yapmak istediğiniz bir şey var. Yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz ama eski de sizi bir yandan tutuyor. Çünkü eskide henüz adalet bulmamış bir konu varmış gibi. Maat geldi burada. <laughs> Twitter'dan çok sevdiğim arkadaşım Maat'ı hemen hatırlattı. Bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek diyor. Ya bu kafaya taktığınız şey her neyse durup durup şeyi düşünüyor olabilirsiniz. Burada adaleti benim sağlamam lazım. Buradaki meseleyi benim sağlamam lazım. Ama diyor ki dur, öyle değil. Burası diyor kendiliğinden hani bir çözüme ulaşacak. Her şey her zaman senin elinde olmayabilir diyor. Sen önce bir kendinle yüzleş bakayım. İçindeki belki canavarla yüzleş ya da içindeki o minnoş çocukla yüzleş. Çünkü bir kısmınızın sanki bir süredir böyle bastırdığı, görmezden geldiği bir karanlık yanı var. Bir kısmınızın da her ne kadar dışarıdan böyle bad girl, bad boy gibi davranmaya çalışsa da yine bastırdığı minnoş bir çocuk varmış gibi. Bir kısmında bir canavar var, onu bastırmaya çalışıyor. Bir kısmında da böyle tatlı bir golden var. <laughs> Golden red var. Yani onu bastırmaya çalışıyormuş gibi. Diyorum ya, bir ikiye bölünmüşlük var ve size yüzleş, yüzleşin diyor. Ve neticede ne olursa olsun hani ortak olarak bir yere vardığımda çıkan şey aslında şuradaki gibi bir güneşin doğuyor olduğu ama sizin bu güneşi doğurmaya çok da hazır mısınız, değil misiniz? Ya burada çünkü sanki bir ay fazı verilmiş. Ha, tam da 30 Kasım bugün tutulma zamanı İkizler Burcu'nda. Ama buna denk geldi. Ve her şeyin bir zamanı varmış. <laughs> Bazı tohumların açması lazım. Özellikle bakın bazılarınız böyle kuş tüyü falan işaretler alıyor olabilir. Hani ne tür kuş tüyü gibi işaretler, evde durduk yere mesela birden bir tüy buluyorsunuzdur. Bunun gibi yani. Şimdi işaret var, işaret var. Bir sürü kuşların gezdiği yerde bir kuş tüyü görmek bir işaret değildir bence. Ama yani hiç olmadık bir şekilde birden üstünüze diyelim kuş tüyü buluyorsunuz. Bunun gibi böyle bir şeyi pekala işaret olarak alabilirsiniz.
Burada sezdiğim şey bu. Sizin kendinizle yüzleşmeniz lazım. Yani gerçekten yüzleşmeniz lazım. Bunu öyle eften püften bir şekilde söylemiyorum burada. Ben neyi istiyorum? Ben bir ipin üstünde cambazlık mı yapıyorum? Neden bunu yapıyorum? Bir kısmınız yeni böyle bir projeye başlamak üzereymiş gibi. Hani sanki yeni bir alana başlıyor. Önceden cesaret edemediği yeni bir alana başlayacak ama çok da ne yapacağını bilemiyormuş gibi ve bu konuyla ilgili tedirginlik hissediyormuş gibi gözüküyor. Yani sizin kendinizin daha iyi versiyonu olabilmeniz için bunun üstesinden gelinmesi gerekiyormuş gibi duruyor arkadaşlar. Umarım rezone olabilmişsinizdir. Şimdi ben ikinci destemize geçeceğim. Şöyle hemen açayım, şimdi videoyu durdurmak hiç hiç istemiyorum. Bakalım sizin içinde bulunduğunuz durum ne durumdaymış? Sevgili ikinci deste. Bayağı konu geldi size. Sevgili ikinci deste. Şimdi sizin karar almanız gereken bazı mevzular var. Sanki bir şeyleri başlatmak için karar alacaksınız ama özellikle haritanızda böyle yay burcu, koç burcu, yengeç, balık, akrep etkileri yoğun olarak taşınıyor olabilir ya da haritanızın o kısmı özellikle aktive olmuş olabilir. Ama burada buram buram bir ateş enerjisi var. Zaten timsah da geldi. Timsah, kertenkele biliyorsunuz tarot kartlarında böyle yine ateş grubuyla bizim yani değneklerle ilişkilendirdiğimiz bir şey. Ama buradaki değnekleri de yılana benzettim. Böyle Hazreti Musa'nın değneği geldi nedense aklıma. Bilmiyorum ne kadar gözükebiliyor ama. Şimdi sizin hayatınızda bir şeyler hızlı gidiyor, yoğun gidiyor, birden hızlanmış gibi. Sanki böyle durmuşsunuz, durmuşsunuz, birden bir şey böyle foş diye akmaya başlamış. Yani şuradaki görsel de bana onu çağrıştırdı. Keza buradaki değnekler de hani orijinalinde bu değnekler böyle yaya gerilir, şak diye atılır ya, bir uçacaktır, bir de yere düşmesi gerekiyordur. Öyle bir durum varmış ki böyle hızlıca yapmanız gereken bir şeyler olduğunu düşünüyorsunuz. Ama size diyor ki acele etme. Evet, acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte. Bir kısmınız var ya, su grubu bir kadınla veya adamla bir ilişkiye <laughs> başlamak istiyorsunuz. Bu arada kartları yani şu an görüyorum, hani açtığım gibi. Seçtikten sonra katiyen açıp bakmadım. Söyleyeyim. O yüzden biraz arada durup düşünebilirim. Haberiniz olsun. Videoyu da durdurmadığım için böyle tak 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 heyecanlı olsun istedim. Önceki destede de bahsettim. Bu da benim Öğretmenler Günü hediyem alemden. İlk kez böyle bir hediye aldım. O yüzden şans getirsin diye buraya koydum. <laughs> Manevi değeri yüksek. Umarım hepimize şans getirir. Şimdi buraya geri döndüğümde Uf, Sevda Kuş'un kanalında çalıyor kafamda. Şuradaki kuştan dolayı belki, bilmiyorum. Az önceki destede de güvercin gibi bir şey gelmiş. Evet, orada da güvercin gelmişti. Çünkü maat vardı. Burada da güvercin var. Bazılarınızın beklediği bir haber var. Sanki o haberi almaya kafaya takmış. Bazılarınızın başlatmak, böyle bir an önce başlamasını istediği bir ilişki var. Özellikle su grubu bir su veya böyle su ateş etkili bir bireyle olabilir veya siz öyle olabilirsiniz. Sürekli bunu düşünüyor olabilirsiniz. Bazılarınızın ise bırakmak istediği bir bağımlılık varmış gibi. Ya siz çok şeysiniz, sabırsız insanlarsınız. Hemen her şey anında olsun istiyorsunuz. Burada hemen olsun, şimdi olsun gibi bir enerji var. Yani sizin şu anki güncel durumunuz o şey olsun, o şey her neyse olsun, şu an olsun, lütfen olsun, lütfen olsun çünkü. Yani böyle bir vibe alıyorum. Ve size burada diyor ki acele etme, dur, her şey olacak zaten ve ayrıca sen diyor ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Şimdi bu şurası neydi? Şurası, şuradaki kartlarım sizin aslında alacağınız tavsiyeydi. Daha iyi bir siz olabilmek için. Birincisi sabrı öğrenmek, aceleci olmamayı öğrenmek. Hani evet beklemek ama beklemeden beklemek. Allah Allah, şurada zambaklar varmış. İlk kez gözüme ilişti ama ilk bakışta zambak olarak görmedim ve ben bunu kuğu olarak gördüm. Hayda. <laughs> Kuğu olarak gördüm, sonra zambak olduğunu anladım. Yani bu aralar böyle kuğu falan çok gördüğüm için herhalde böyle gittim. Siz de böyle şeyler görüyor olabilirsiniz. Bilmiyorum. Neyse, tekrar buraya döndüğümde uzun zamandır video çekmediğim nasıl belli değil mi? Nasıl heyecanlıyım böyle. Şey gibi 23 Nisan'da eline mikrofon tutuşturulmuş çocuklar gibiyim aynı. Birden şak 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 şiiri okumaya başladım ama ne okuduğum hakkında bir fikrim yok. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Neyden bahsediyor? Bir, iyileştirici bir gücünüz olduğundan bahsediyor arkadaşlar. İki, şurada bir tezahür gücünden bahsediyor. Bu ne demek? Arzuladığın sonucu çekmek için kendini... Aa, nereden uydurdum kendini? Ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan. Ya bakın, sizin desteğe geçtiğimden beri ben çok hızlı konuşuyorum. Önceki destede bu kadar şak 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 hızlı konuşmadım. Siz çok böyle hızlı hareket eden, hızlı konuşan, hızlı düşünen, bir şekilde bir şeyleri hızlı yapan ya da bir şeylerin hızlı olmasını isteyen insanlarsınız. Sizin olması gereken şey burada yavaşlamayı öğrenmeniz. Çünkü ne demiş mesaj kartınız? İradeni kullan. İradenin içinde ne de vardır? Aslında sabır, sabırla beklemeyi öğrenmek de vardır. Hani şey gibi düşünün. Diyetteyim, çikolata yememeliyim. Eğer ben iradeli bir insansam orada kendime o yasağı koyduğumda değil mi onu yapmam. Bunun gibi. Burada bir şekilde kendini, nefsini aslında terbiye etmesi gereken kişiler olduğunu düşünüyorum. Çünkü niye? Yine bir bağımlılıkları iyileştir kartı gelmiş.
Seni yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Aa, bakın burada bir kaplumbağa varmış. Şu an gördüm. Kaplumbağa da yavaş bir hayvan. Allah Allah, kaplumbağalar, timsahlar ne oluyor? Uçan domuzlar filan. Bir şey var burada. Burada ilginç bir hikaye var. Hem iyileştirici gücünüz var. Bir şey değil mi? Hem burada var hem burada var. Çünkü iyileşme, iyileşme. Sizin hem iyileştirici gücünüz var. Hem de düşündüğünüz şeyi, arzuladığınız sonucu kendinize çekme kabiliyetiniz var. Bu aslında hepimizde var. Ama hepimizde farklı derecelerde niye ne kadar çalıştığımızla ilgili ona. Bir yeteneği ne kadar geliştirirseniz o kadar oradan verim alırsınız, sonuç alırsınız. Buradaki durum bu. Sizin daha iyi bir siz olabilmek için bir, iradenizi kullanmayı öğrenmeniz lazım. Mesela iradeyle işte duru görü yeteneğime çalışayım, ben ne kadar çalıştırırsam çünkü o kadar onu ilerletebilirim gibi. İrademi yine çalıştırayım, tezahür gücümü arttırayım. Yani ne demek? Arzuladığım şeyin olması için ben burada kendi becerilerimi kullanayım. Eğer ben ne kadar olumlu düşünürsem çünkü o istediğim şeyi o kadar hayatıma, değil mi, kolay bir şekilde çekerim demek olacak. Ve eğer kötü alışkanlıkları olanlar varsa aranızda bunları bırakması gerektiğini net bir şekilde söylüyor ama burada size şu mesajı da veriyor. Acele etme. Hani bu olacak zaten, bir şekilde olacak ama kendine de aslında burada çok yüklenme demek de istiyormuş gibime geliyor. Umarım almanız gereken mesajı almışsınızdır. Şimdi 3. desteğe geçiyorum. Wow, <laughs> anka kuşu geldi. En baba deste olabilir misiniz? En baba destesiniz. Abo, of, ne oluyor? Aa. Aha. Aha. Aha da benim Atenalarım, aha da benim Isislerim ya da Isislerim artık nasıl telaffuz ederseniz, her dilde değişiyor ya fonetiği. Üçüncü deste böyle abo mabo diyerek karşıladım sizi ama bu ne? <laughs> Aa, bir dakika bakmam lazım, bir su içmem lazım. Bu arada kayıt devam ediyor mu? Yes, ediyor. Güzel, süper. Şimdi burada kova etkileri, koç, aslan, yay etkileri olabilir. Olmak zorunda değil. Varsa çarpı 2 gibi düşünün, tamam mı? Ya da haritanızın o kısımlarına bir bakın. Ne oluyor? Yani tutulma zamanındayız bir de. Arkadaşlar siz ölmüşsünüz, diriliyorsunuz.
Size bir şey olmuş. <laughs> Size bir şey olmuş. Diğer yani iki desteyle kıyasladığımda şu an en karmaşık durumda bulunan, kendini en çaresiz hisseden, başına en kötü şeylerin gelmesinden korkan ama aslında en kolaylıkla üstesinden gelebilecek olan deste de sizsiniz gibi gözüküyor. Biraz burada drama queenlik de var, onu da söyleyeyim. Bu arada bu ne derseniz kinaye, bu benim ailemin bana aldığı Öğretmenler Günü hediyesi. İlk kez böyle bir hediye alındı bana. Çok mutluyum. Bize şans getirsin diye buraya koydum. Şunun tipine bakın. Çok tatlı. Neyse. Şimdi kartları şu an açtığım için bir yandan anlamlandırmaya çalışıyorum. İkinci destede çok hızlı konuştum zaten. Biraz rahatlayayım, biraz yavaşlayayım. Çünkü sizin işiniz biraz komplike. Siz zaten çok kolay kolay ikna olabilen insanlara benzemiyorsunuz. Yani beni böyle dinlersiniz, dinlersiniz, ha filan dersiniz. Öyle insanlarsınız siz. Ben sizden böyle bir akrep vibe'ı da alıyorum. İkna edilmesi zor insanlarsınız. İnatçısınız da biraz. Ama bir şey değil mi? Kafanıza koyduğunuzda yaparsınız siz. Hani böyle biri vuruyor, vuruyor, vuruyor size. Ama siz ölmüyorsunuz. Yeni ayağa kalkıyorsunuz yeniden. Şimdi hayatınızda ne olmuş diye baktığımda maşallah kule, kılıç dokuzlusu ve değnek kraliçesi yan yana geldi. Bazılarınızın siyah kedisi olabilir. Şey diyorum, sizi gidi cadılar sizi. <laughs> Severim. Siyah kedileri çok severim. Şimdi Allah'ım baykuşlar, siyah kediler, anka kuşları, rehberlik hayvanınıza bakın. Anka kuşu ve size diyor ki ışıyın, ışıyın. Ve şurada gelen kartınıza bakın. Değnek kraliçesi bir sürü mum yakmış, ışıl ışıl yanıyor. Kule kartınıza bakın. Bir sincapın yuvasına böyle bir şimşek çakmış. Kelebekler uçuşuyor ama bir yanda kılıç dokuzlusu. Şimdi siz şu an öfkelisiniz, sinirlisiniz, üzgünsünüz, bitiksiniz ama öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Hani üzerime toprak atsınlar modunda birkaçınız. Birkaçınız da ama inat. Şey yani Rocky gibi böyle bana yumruk mu attın? At bir daha at, ben sana yine atacağım. Böyle şey bir hava var. Bazılarınızın dünyası başına yıkılmış, tamam mı? Ama inatla da kafa tutuyorsunuz. Hani şeyin farkındasınız. Ne kadar ay ben öldüm, ay ben bittim, bu benim başıma nasıl geldi deseniz de hala işte game over yazısı çıkmamış. Bunun farkındasınız. Böyle wasted bir durum yok ortada. Çok oyun diliyle konuştum. Belki oyun oynayan insanlarsınızdır.
Size vurmuşlar, siz ölmemişsiniz. Ama siz ayağa kalkarsanız da fena oluyor. Yani sinirlendiğinizde çok kolay yakıp yıkabilirsiniz. Çünkü çok böyle patron gibi insanlarsınız. Çok fazla bilgesiniz. Etrafınızda insanların gelip belki de akıl danıştığı kişilersiniz ama dediğim gibi bir öfke mevzusu var burada zaten. Kolay yakıp yıkabilirsiniz. Hani birilerine o kuleden ciddi ciddi atabilirsiniz ama ne olmuşsa arkadaşlar burada artık olması gerekiyormuş yani. Ne kadar dışarıdan ya yok umurumda değil, kaybeden kendi kaybeder ya da işte bana kazık atan kendi bedelini öder edasında gezseniz de aslında geceleri gayet yatağa kapanıp böyle yorganın içinde bu neden benim başıma geldi diye cinnet geçiren kişiler görüyorum. Sessiz sessiz ağlayan. Ama diyor ki sinirlendiğinde hizmete odaklan. Bütün amacın dünyayı nasıl daha iyi bir yer haline getirebilirim sorusunu cevaplamak olduğunda çekim yasası otomatik olarak ihtiyaçlarını karşılayacak. Yani özellikle eğer aranızda böyle öfke problemleri yaşayanlar varsa bunu iyi bir amaca yönlendirmesi lazım. Yani biraz aslında değnek kraliçesi gibi olmak. Yani ne demek? Bir şeyleri yönetmek, organize etmek, bir iş planlamak, programlamak, kendi belki işinizi kurmak, istediğiniz alanla ilgili çalışmak, bunun gibi şeyler. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle patroniçe gibi davranmanız gereken durumlar var. Çünkü ışıyın, hani ışı, işleyen demir pas tutmaz misali. Eğer pas tuttuysanız artık ayağa kalkıp ya dur ben de bu oyunun içindeyim deyip böyle kendinizi öne atmanız gerekiyor. Ve Tanrı kutusu. Bırakmanın ve ilahinin sana yardım etmesine olanak vermenin yolu olarak üzüntüleri, kaygıları veya arzuları Tanrı kutusu denen özel bir kabın içine koyacağın bir kağıda yaz diyor. Şey yapabilirsiniz böyle dilek kavanozu falan. Hani uyandığınızda işte bir dileğinizi yazın, aynı dilek olsun mesela. Bir de uyurken aynı dileği yazıp yazıp atın mesela 21 gün peş peşe. Hani bu tarz şeyler böyle var böyle, yani ritüel demeyeyim de aslında kendinize o dileği gerçekleştirme yolunda bir böyle terbiye etmiş oluyorsunuz. Hem de günler ilerledikçe şey oluyorsunuz, dileği her yazdığınızda ben bunu gerçekten istiyor muyum? Dur bakalım kafasına da girebiliyorsunuz. Bunu Ece Yurtbahar'ın özellikle yaptığı çalışmalarda görmüştüm. Ondan referans alarak söylüyorum. Başka yapanlar da var biliyorum ama ben Ece Yurtbahar'ın videolarında görmüştüm diye hatırlıyorum. Evet, onun videolarında gördüm.
Bunun haricinde şimdi tavsiye olarak geçmiş yaşam, bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili. Ya burada zaten bir şey olmuş belli, yani bunu yaşamışlar. Ve Athena, içsel bilgelik. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Burada şey anlamayın. Bir kısmınızın böyle intikam almak gibi hevesleri olabilir. Hayır, intikam kesinlikle almıyorsunuz. Aksine öfkelendikçe, sinirlendikçe ben daha nasıl iyi bir insan olabilirim? Ben insanlık için ne yapabilirim? Ben kendim için ne yapabilirim? Buna odaklanmanız lazım. Yani anka kuşunu artık bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Varsa da lütfen araştırsın. Kendini yakıp, kül olup, küllerinden yeniden doğan, sonsuz yaşamı olan bir figürden bahsediyoruz aslında. Ya adeta sizin çok çok diyorum ya, çok yüklü geldiniz yani. Bir kıyameti yaşamışsınız ama siz henüz <laughs> hala oyuna devam edebilirsiniz. Henüz yani hiçbir şey olmuş değil. Kartlar gayet yeniden dağıtılabilir burada. En ağır yükle siz geldiniz. Sizin ne yapmanız lazım arkadaşlar? Dediğim gibi sinirlendikçe hani daha iyi nasıl bir insan olabilirim? Biraz daha bilge davranmak, bilge davranmayı öğrenmek, başkalarına nasıl yardım edebilirim? Hani şu an belki çok zor geliyor işte. Bazılarınız belki diyorum ya yatağa hani kapandı. Ay, kart ters koymuşum. Bazılarınız belki işte kendini yataklara kapattı. Artık o yataktan diyor çık, yapman gereken şeyi yap. Atman gereken adımları at. Yani sizin için o zor olan şeyi yapmanız lazım. Ve dediğim gibi özellikle de sinirlendiğiniz durumlarda yakıp yıkmak yerine bir şekilde iyileştirici bir güçle mücadele etmeniz, insanlara özellikle hizmet etmeyi öğrenmeniz gerekiyormuş. Dilerim ki bir faydası olmuştur videonun. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.